Ne zaman bağlantıdan onay, sevgi ya da hareket arayışı içinde olsan, güzel bir hasret ve eksiklik frekansı yayıyorsun. Ve bu frekans, onun direncine, yani koşma eylemine itecek bir şey verir. Senin varlığın, onun kaçışını haklı çıkaran bir kuvvet olur. İşte kilit nokta, o muazzam enerjiyi içeriye yönlendirdiğinde, kendi değerinin, neşen ve günlük canlılığının sarsılmaz temeline yatırım yaptığında, frekans anında değişir. Bir dolu olma mırıltısına, bir varoluş beyanına dönüşür. Artık titreşimin, beni gör değil, ben zaten görüyorum der. Aniden, onun direnci itecek boş bir alan bulur. Ve doğa, ruh, aşk hepsi vakumdan nefret eder. O boşluğu doldurmak zorunda kalır. Frekansını nasıl değiştireceğini öğrenmek ve bu manyetik çekimi kendi hayatına nasıl dahil edeceğini keşfetmek için uzaktan enerji şifası ve aura dengeleme seanslarımızdan faydalanabilirsin. Detaylar ve randevu için profildeki linke göz at.